Herkese tekrardan merhabalar. Bir aktüel videosu da karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere 19 Kasım Perşembe gününden itibaren A101 marketlerde satın alabileceğiniz kampanyalı ürünleri aktaracağım arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olarak desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Hemen ilk ürünle başlıyorum. Juice marka meyve suyu çeşitleri 200 ml 2 lira 95 kuruş. Doritos Turka Mega mısır cipsi demiş 198 gram 6 lira 95 kuruş arkadaşlar. Eti kraker çeşitleri 2 lira 75 kuruş adet fiyatı. Keyfi özel seri Türk kahvesi ise 5 tane 100 gramlık 22 lira 95 kuruş. Ayrıca fincan hediyeliymiş arkadaşlar. Eti Cici Bebe tahıllı bebek bisküvisi 854 gram 16 lira 95 kuruş. Eti Brownie Intense mini çikolatalı kahveli kek 10 tane 16 gramlık 4 lira 65 kuruş. Keskinoğlu piliç nugget 700 gram 9 lira 45 kuruş. Eti pop kek mini buzlu kek ise 14 lira 95 kuruş. 30 tane 18 gramlık. Doktor Oetker çikolatalı bardakta puding 35 gramı 1 lira 85 kuruş. Bana da kakaolu fındık kreması ise 700 gram 18 lira 95 kuruş. Torku'nun Go süt çeşitleri 180 mililitre 1 lira 95 kuruşmuş arkadaşlar. Dardanel'in ton balığı çeşitleri 185 gramı 8 lira 95 kuruş. Erpiliç piliç kokteyl sosis 700 gramı ise 9 lira 95 kuruşmuş. Nestle çikolata çeşitleri 60 gramlık 3 lira 75 kuruş. Nescafe krema latte 16'lı ise 11 lira 75 kuruşmuş. Signal White Now Detox diş macunu 75 ml 19 lira 90 kuruşmuş arkadaşlar. Ne demiş? Aktif kömür. Değişik. Ekonomik Boy Rinso 10 kilogramlık toz deterjan 35 lira 90 kuruş arkadaşlar. Nestle Damak Antep fıstık parçacıklı sütlü mini çikolata 210 gramı 17 lira 95 kuruş. Nestle Damak gece Antep fıstıklı demiş bitter 6 lira 95 kuruş. Nestle Damak inci Antep fıstıklı beyaz çikolata 3 lira 45 kuruş. Nestle bademli çikolata çeşitleri 5 lira 25 kuruş. Nestle klasik demiş çikolata 2 lira 25 kuruş. Crunch ise 70 gramlık bir ürün 3 lira 45 kuruşmuş. 19 Kasım Perşembe günü diye söylemiştim, hatırlatmış olalım yine. Prima çocuk bezi çeşitleri ise 74, 62 ve 56 adet şeklinde 4, 5, 6 numaralı ürünler 79 lira 90 kuruşmuş arkadaşlar. Yine çocuklar için lisanslı kız erkek çocuk uzun kol pijama takımı 21 lira 95 kuruş 5-12 yaş aralığı. Lisanslı erkek çocuk boxer 5 lira 95 kuruş. Kız çocuk slip ikili 6 lira 95 kuruş. Kız erkek çocuk <coughs> pardon atlet ise 6 lira 95 kuruşmuş.
Marie Claire Bayan Slip demiş, üçlü 9.95. Yine Marie Claire Bayan desenli kaplı sütyen ise 15 lira 95 kuruş. Silk Blue by Boxer 5 lira 95 kuruş. Marie Claire Bayan dantelli atlet ise 7 lira 95 kuruşmuş. Bay kışlık kasket 11.95. Bayan kışlık örgülü simli bandana 7 lira 95 kuruş. Bay atkı 8.95. Bayan aksesuarlı kışlık kasket ise 19 lira 95 kuruş. Kız erkek çocuk iç polar demiş. Şişme mont 65 lira. Yaş aralığı 1, 2, 3, 4 olacak şekilde. Bay soft shell mont 95 lira fiyatla. Medium large, X large. Erkek süveter 17 lira 95 kuruş. Kız erkek çocuk kazak 17 lira 95 kuruş. Silk Blue marka Bay tam fermuarlı polar üst 34.95. Yine aynı marka bayan Well Soft sabahlık ise 44 lira 95 kuruş arkadaşlar. Burada birçok ürün vardı. Hepsini bir arada koymaya çalıştım. Neydi? Kloroplast diye mi geçiyordu marka? Öyle bir şeydi herhalde. Çok net çıkmamış arkadaşlar. Ürün fiyatları ekranda göründüğü gibi 9.95, 4.95, işte 4.45 gibi gibi galiba aynı fiyatlarda. Özel kampanyalı bir ürün görmediğim için detaylı aktarmıyorum size. Geçiyorum. Yıkanabilir desenli yetişkin maske 3 lira 95 kuruşmuş. Nielsen marka üçlü 1,5 metre topraklı priz üçlü gel yat ise 22 lira 95 kuruşmuş. Canlı çiçek Afrika menekşesi 6.95, canlı çiçek sukulenti 4 lira 95 kuruş, canlı çiçek bambusu neymiş? Şans bambusu 7 lira 95 kuruş ve yine canlı çiçek orkide ise 29 lira 95 kuruşmuş. Oyuncak tencere seti 12.95, oyuncak süpürge 19.95, oyuncak ekip otosu ve ambulans 9.95, oyuncak kurumalı zıplayan ördek 4.95, kitap çeşitleri 6 lira 95 kuruş, okuma kitapları 2 lira 95 kuruş, lisanslı sürpriz top ise 19 lira 95 kuruş fiyatla 19 Kasım'dan itibaren A101 marketlerde satın alınabilir. ABS valiz çeşitleri küçük boy 85, orta boy 95, büyük boy ise 105 TL fiyatla. Pardon, aynı ürün. 4 kapaklı bölmeli mutfak dolabı arkadaşlar 179-180 lira fiyatı var. 161 cm yükseklik, 32 cm derinlik ve 56 cm genişliği olan bir ürün. Kilitli vantuzlu banyo ürünleri 13.95'miş arkadaşlar.
Desenli ekmek ve saf şef bıçağı çeşitleri 12.50. Mini mutfak gereçleri 5.95. Harf desenli su şişesi 6.50. Lav marka harf desenli kupalar 4.95 ve cam yağlık sirkelik 4 lira 95 kuruşmuş arkadaşlar. Armada çaydanlık 99 TL, 1,5 litre demlik, 2 litre ise su kaynatma bölümü varmış. Büyük bir demliğe benziyor. 99 lira. Seramik sunum tabağı 4.95. Papila marka çift taraflı balık tavası 55 TL. Bu hafta bu ürünün benzeri başka marketlere de geliyor. Migros, Bim gibi. Borcam <coughs> pardon, dikdörtgen tepsi ise 24 lira 95 kuruşmuş. Döküm kek kalıpları ise adet fiyatı 75 TL'ymiş arkadaşlar. Çeşitleri var. Rüzgar gülü demiş, dilim demiş, baton demiş herhalde ya da beton, neyse artık, tart pek bana hitap eden ürünler değil. Geçiyorum. Sahan seti üçlü bir set 165 lira, 16 cm, 18 cm ve 20 cm çaplı ürünler arkadaşlar. Hepsi de kapaklı ürün. Phantom marka karbon DC1000 serisi dik süpürge 500 watt gücünde arkadaşlar, 179 TL fiyatı varmış. Aprilla şarjlı saç ve sakal kesme makinesi 109 TL. Yine aynı marka saç şekillendirici 65 TL. Yine aynı marka saç kesme makinesi ise 69.95 fiyatla 19 Kasım'dan itibaren A101'de. Tost makinesi Taç marka 199 lira fiyatı var arkadaşlar. 1800 watt gücündeymiş. Kiwi marka su ısıtıcı 45 TL, 1.7 litrelik su kapasitesi varmış. Yine Kiwi marka portatif dikey ütü demiş. 159 TL fiyatı var arkadaşlar. 1200 watt gücünde. Yine Kiwi marka elektrikli cezve 330 mililitrelik 1000 watt gücünde olan bir ürün 40 TL fiyatı var. Arzum marka Mixtec Multi Blender seti 269 TL'ymiş. 1,5 litre kapasiteli bir ürün. 1000 watt gücünde ve 3 yıl garantiliymiş. Seg marka bulaşık makinesi SBM 6001A++ serisi 1699 TL fiyatla 19 Kasım'dan itibaren satın alınabiliyor. LED gösterge gibi özellikleri şu an ekranda arkadaşlar. Yine SEG marka SRF 2832A Plus buzdolabı ise arkadaşlar 1599 liraymış. Soğutucu hacmi 198 litre, dondurucu hacmi ise 42 litre. Toplamda 240 litrelik bir hacmi var arkadaşlar.
19 Kasım Perşembe günü demiştik. Yine Pirana marka tablet 499 TL, 2 GB RAM'i varmış. 32 GB dahili hafızası varmış. 8 inç ekranı varmış diye görüyorum. Pirana marka Bluetooth kulaklık 39.95. Aynı marka ürünler hep arkadaşlar. Kablolu kulaklık 29.95. 10.000 mAh'lik powerbank 49.95. Sadece USB belleğin markası farklı. Go Smart marka 64 GB'lık bellek 40 TL fiyatı varmış. Ve son olarak High Level marka 32 HD 550, pardon son değil, bir ürünümüz daha var. 32 inç uydu alıcılı LED TV 999 TL. Ve son olarak Toshiba marka 43 inç Full HD Smart LED TV 2599 TL fiyatla 19 Kasım Perşembe günden itibaren A101 marketlerde satın alınabilir bir ürün arkadaşlar. Herkese keyifli alışverişler diliyorum. Kazançlı günler diliyorum. Kanala abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar 14-20 Kasım tarihleri arasında 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olan kampanyalı ürünlerden bahsetmek istiyorum. Finish hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti 50'li 47 lira 50 kuruş yerine sadece 23 lira 95 kuruşmuş. Doğadan altın filiz çayı ise 500 gramlık bir ürün 20.95 yerine 12 lira 95 kuruşmuş.